Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oyunların sahip oldukları bölge kodlarıyla ilgili birazcık muhabbet etmek istedim. Bunu aslında sadece oyunlarla vesaire sınırlamamak lazım. Özellikle bu bölge kilidi muhabbetini, region lock muhabbetini filmlerde vesaire de çok görürsünüz. İşte Avrupa bölgesinde olmanız ve Amerika bölgesinde olmanız bu tarz medya ürünlerinde belli başlı sorunlar çıkarabiliyor. Başlamadan önce birazcık şundan bahsetmek lazım. Bu tarz medya ürünleri neden bölge kilidine sahip oluyor? Aslında bunun tek böyle belli bir spesifik nedeni yok. Genelde şey deniyor. Ürünün satışı yapıldığı pazarda daha çok başarı elde etmesi, odaklandığı bölgede daha fazla satması için bunun yapıldığı söyleniyor ama bunun tek bir spesifik sebebi olduğunu söyleyemeyiz. Ama kullanıcı tarafında baktığınızda, bizim açımızdan baktığımızda bu bölge kilidi muhabbeti bize sadece dert çıkarır arkadaşlar. Neden? Çünkü belli başlı DVD oynatıcılar, Blu-ray oynatıcılar olsun veya bizim konsollarımız olsun region lock yani bölge kilidine sahip olabiliyor. Bu ne demek oluyor? Sizin eğer bir PAL oynatıcınız varsa onda NTSC oyunu oynatamamanız anlamına geliyor. Bu NTSC PAL nedir? Hangi bölgedir? Nasıl bunları anlarsınız? Bunlardan birazdan bahsedeceğiz. İşin nasıl çalıştığını birazcık sizlere anlatmak istedim. Şöyle bir güzel yan var ki son yıllarda artık bu bölge kilidi muhabbeti gittikçe daha da azalmaya başladı. Özellikle Nintendo tarafında eski konsollarda büyük bir sorundu. Nintendo Wii olsun, 3DS olsun, DS olsun. Bu tarz eski konsollarda Nintendo çok katı davranıyordu oyunculara özellikle. Xbox ve PlayStation tarafında bir tık daha rahattık. Hani PlayStation ve Xbox tarafında hangi bölge oyunu olursa olsun çalıştırıyordu. Bir sorun çıkartmıyordu ama Nintendo tarafında eğer cihazınız PAL'sa o konsolda PAL oyun oynamanız gerekiyordu. Bu da büyük bir sorundu ama son gelen Nintendo Switch konsoluyla da o durum birazcık çözüldü. Sadece şu anda artık ortamda birazcık daha hani konsollarınızın veya artık Blu-ray DVD oynatıcılarınızla bunu dahil edebiliriz. İşin dijital içerik kısmında birazcık sorun çıkartıyorlar. Tabii ki de oyunların bölge kodları belli başlı şeylere etki ediyor. Özellikle başlıca konulardan biri olan mesela oyunların dil paketlerine büyük bir etkisi var bölge kodlarının veya belli başlı oyunlar belli başlı bölgelerde daha farklı bir şekilde piyasaya sunulabiliyor. Böyle dezavantajları var ama dediğim gibi son yıllarda bu bölge muhabbeti birazcık daha azaldı. Şimdi gelin isterseniz bu bölgelerin ne olduğundan ve kendi elinizdeki ürünün hangi bölge olduğunu nasıl anlayabilirsiniz, ondan başlayalım. Temel olarak baktığımızda bizim 4 farklı bölgemiz bulunuyor arkadaşlar. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. Şimdi böyle deyince birazcık komik geldi, farkındayım ama birinci bölge NTSC yani Amerika, Kanada vesaire bu tarz ülkeleri kaplarken ikinci bölge bizim asıl içerinde bulunduğumuz PAL yani işte Avrupa tarafını kapsayan, Avrupa ile beraber Asya'nın da belli başlı bölümünü kaplayan bir bölge kodumuz var. Üçüncü bölge diye adlandırdığımız Güneydoğu Asya'yı kapsıyor yani Çin'i kapsıyor üçüncü bölgemiz. Dördüncü bölgemiz ise Güney Amerika olsun, Meksika olsun bu tarz bölgeleri kapsıyor. Bizim sahip olduğumuz bölgeler bunlar. Peki biz bu bölge kodlarını nasıl anlayabiliriz? Aslında çok basit. Şurada belli başlı örneklerimiz var. İlk başta Nintendo tarafından başlayacağım. Çünkü benim Nintendo tarafındaki bütün oyunlarım PAL ve bizim bulunduğumuz bölgede tabii ki Avrupa bölgesinde olduğumuz için biz daha çok PAL ürünler kullanıyoruz. Türkiye'ye gelen bütün oyunlar, filmler vesaire de PAL oluyor. Peki bunu nasıl anlayabiliriz? Aslında bunu anlamak çok zor bir şey değil. Çünkü genel olarak bir oyuna baktığınızda şu şekilde, size de göstereyim birazcık daha yakından. Şöyle bir oyuna baktığınızda en basit şekilde anlamanın yolu oyunun yaş sınırı göstergesine bakmaktır. Eğer PEGI tarafından derecelendirilmişse yaş sınırı o zaman bu ürün PAL'dır. Genelde bu şekilde anlayabilirsiniz.
Aynı şekilde bakın bir başka Nintendo oyunu var elimde. Yine PEGI tarafından sınıflandırılmış görebilirsiniz. Bir başka oyun tekrardan elimde. Yine PEGI tarafından. Genelde rakamla gördüğünüz yaş derecelendirmelerin hepsi PAL oyunlar oluyor. Bunun şekli şemali birazcık değişebilir ama PEGI'yi gördüğünüz sürece herhangi bir sorun yaşamanıza gerek yok. Peki başka şekillerde nasıl bunu anlayabilirsiniz? Örneğin mesela oyununuzun sahip olduğunuz medyanın üstüne bakabilirsiniz. Şurada görebileceğiniz üzere PAL yazar. Birazcık daha detaya inelim. Şöyle kartuşlara bakabiliriz. Görebileceğiniz üzere burada üzerinde Avrupa ifadesi var. Bu demek ki PAL bir oyunmuş. Zaten üstünde PEGI'yi de görüyorsunuz. Bunun farkını göstermek için başka bir bölge oyun şu anda sizlere gösteriyorum. Görebileceğiniz üzere üzerinde USA yazıyor. Bu NTSC yani birinci bölge bir oyunmuş. Diğer konsollardan örnek vermek gerekirse mesela elimde bir PlayStation 3 oyunu var. Yine PEGI görüyoruz. Bunun PAL olduğunu, Avrupa bölge olduğunu anlayabiliriz. Çevirdiğimizde asıl bize daha net bir bilgi verecek olan bölge kodları arkadaşlar. Az önce birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge diye verdiğim bilgiler görebileceğiniz üzere kutunun arkasında ikinci bölge PAL olarak belirtilmiş. Farklı bölgelerden örnek vermem gerekirse mesela benim sahip olduğum Last of Us Part 2 kopyasını görebilirsiniz. Zaten dediğim gibi direkt yaş derecelendirmesinden kendini belli eder bu. Kutunun yapısı vesaire de birazcık daha farklı görebileceğiniz üzere Japonya bölge. Bu da PAL'dır. Japonya'da çünkü PAL bölgesine dahil. Bu şekilde görebilirsiniz. Bir başka oyun aldık. Hemen bakın görebileceğiniz üzere ESRB derecelendirme sistemini görüyoruz. Demek ki bu oyun PAL değil. Bu birinci bölge NTSC oyunmuş. Bakıyoruz. Birinci bölge oyunmuş. Farklı yerlerde bulunabilir bu bölge kodu ibaresi. Bakın diskte de aynı şekilde bunu görebiliyoruz. Şurada bir başka oyun olmak üzere bakın zaten yine derecelendirme sistemi çok farklı. Çince yazıyor üstünde. Çince bir oyun. Zaten kapak kendini belli ediyor. Burada da 3. bölge ibaresini görebilirsiniz. Son olarak bir de bir film örneği vermek istiyorum sizlere. Görebileceğiniz üzere filmin bilgileri yazar ve şurada ikinci bölge PAL ibaresini görebilirsiniz arkadaşlar. Peki az önce bahsettiğim gibi madem ki bu oyunları istediğimiz gibi çalıştırabiliyoruz, bize ne gibi dezavantajları veya avantajları var? Mesela görebileceğiniz üzere benim koleksiyonumda bir Last of Us Part 2 var. Ama Japonca bölge. Neden Japonca bölge? Çünkü ben bu oyunu Japonca oynamak istiyorum ama PlayStation'ın bölgelendirme sistemi yüzünden ben Last of Us Part 2'yi Japonca oynamak istiyorsam ya oyunu Japonya dijital mağazadan almam gerekiyor ya da Japonca dilin diskin içine entegre edilmiş bir versiyonu bulmam gerekiyor. Yani Japonya versiyonu bulmam gerekiyor. İşte bu tarz belli başlı eksiklikler, artılar var. Ve aynı şekilde Skate 3 diyelim. Bu oyunun Türkçe dil desteği olduğunu varsayalım. Eğer bu oyun PAL değilse bu oyundaki Türkçe dil desteğini kendi konsolumuzda kullanamayacağız. Çünkü Türk cihazımız PAL, Türkiye mağazasına bağlı. Ama bu oyun NTSC. Eğer ki oyunun PAL sürümünde bir Türkçe dublajı olsaydı maalesef buradaki dublajı göremeyecektik. Zira Last of Us Part 2 mesela Japonca bölge. Ben bunu konsoluma taktığımda Türkçe dublajını, Türkçe altyazısını dahi kullanamıyorum. Çünkü bölgeler arası fark var. Çalışır, takarsınız, oynarsınız, hiçbir sorun çıkartmaz ama belli başlı avantajları kullanamazsınız. Bir de bu bölgelerin özellikle şöyle bir sıkıntısı var. Bunu özellikle dikkat etmenizi istiyorum. İnternette şeyi çok görüyorum. Özellikle bu PlayStation 5 ve işte Xbox konsolların içinden çıkan oyun kodları satılıyor arkadaşlar. Bundle'larla beraber oyun kodları. Nasıl oluyor bu oyun kodları? Bu tarz oyun kodları çıkıyor. İşte özellikle son zamanlarda Horizon Forbidden West olsun, God of War Ragnarok olsun, bunlar bundle'lardan çıktığı için çok satılıyor. Şimdi şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bunları alıp kullanabilirsiniz. Gayet de sorunsuz çalışır. Eğer kod kullanılmadıysa dolandırılmamaya dikkat edin ama eğer ki bu kod sizin kullandığınız cihazla aynı bölgede ise kod çalışmayacaktır. Örneğin atıyorum birçoğunuzda olduğu gibi şu anda çoğunuzda PAL cihazı olduğunu tahmin ediyorum ve hesaplarınız da Avrupa bölgesine bağlıdır diye tahmin ediyorum. Türkiye hesaplarınızı kullandığınızı varsayıyorum. Bakın burada ama ne görüyoruz? ESRB tarafından derecelendirilmiş. Yani bu kodu istesek de PlayStation Türkiye mağazasında kullanamayacağız. Atıyorum bir oyun aldınız, içinden DLC falan çıkacak ama başka bir bölge. Ana oyunu oynarsınız, diski takarsınız çalışır ama içinden çıkan kodu kullanamazsınız. Oyun kodları vesaire alırken buna çok dikkat edin. Sadece bundle kopyası falan olmasına gerek yok. Böyle sağda solda oyun kodu satan siteler oluyor. Dikkat edin, bölgeler özellikle bu konuda çok büyük sıkıntı çıkarır. Tamam, ikinci el oyun alırsınız fiziksel bir şekilde çalışır. Artık o tarz sorunlar çok fazla çıkmıyor dediğim gibi. Nintendo 3DS Wii döneminde kaldı onlar. Oyun çalışır. Ama dediğim gibi oyunun dili vesaire farklı olabilir, içeriği farklı olabilir ve içinden çıkan kodları kullanamazsınız. Bunlara dikkat edin. Ve mümkün olduğunca da sizden ricam, internette bu tarz kodları satan arkadaşlar genelde şey diyor işte God of War kodu satan arkadaşları görüyorum. Türkçe dublajlı oyun alıp kullanabilirsiniz. Ya oyun Türkçe falan değil. Türkçeyi geçin. Oyun Türkiye mağazasında bile aktif edilmiyor. Onu birazcık da aslında bu tarz bilgileri yaymak bizlere düşüyor. Ben de sizlere elimden geldiğince yardım etmeye çalıştım. Umarım birazcık bu bölgeler ve bölge kilitleri hakkında sizlerin kafasında belli başlı fikirler uyandırabilmişimdir. Eklemek veya düzeltmek istediklerinizi tabii ki de yorumlar kısmında bekliyorum. Şimdi benden bu kadar. Hoşçakalın.